Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem bereket açma işlemidir. Bereket açma işlemi evinizde, iş yerinizde ve her yerde bereketinizin açılmasını sağlar. Bu işlem 20-25 gün içinde etki gösteren bir işlemdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizde ya da iş yerinizde nerede kullanmak isterseniz orada bekletebilirsiniz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısı alıp istediğiniz yere saklayın. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, eğer ki bazı konularda kendinize engel olamıyorsanız, yani kendi kendinizi ikna edemiyorsanız, bunun önüne geçmek için yapılacak olan bir işlemdir. Bu kağıtta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazmanız yeterlidir. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün ve 20-25 günlük süreçte her şeyin yoluna gireceğini göreceksinizdir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, aldığınız çıktıyla dediklerimi yapın ve ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun kardeşim.